Türkçe Beş Kilise olarak bilinen bu güzel manastır, Ani'nin yaklaşık yirmi beş kilometre güneybatısında, eski adıyla Tekor olarak bilinen Digor ilçe merkezine yakın vadinin içinde üç kaya çıkıntısı üzerine kuruluymuş. Manastırın toplamda, hepsi kubbeli ve özenle kesme taştan yapılmış beş kilisesi varmış. Bunlar, Aziz Karapet, Meryem Ana, Surp Astvatsatsin, Aziz Stefanos, Aziz Krikor ve Aziz Sarkis kiliseleri imiş. Günümüzde sadece Aziz Sarkis Kilisesi kalmıştır. Kiliselerin, manastırın kuruluşuna veyahut kiliselerin inşasına ilişkin tarih ve şeraite ışık tutacak yazıtları yoktur. Manastır, on üçüncü yüzyıl Moğol istilasından sonra terk edilmiştir. bin sekiz yüz yetmiş sekizde Kars bölgesinin Rus yönetimine geçmesiyle Beş Kilise, Ermeni Kilisesi'ne devredilmiştir. Binalar onarılmış, manastır yeniden ibadete açılmıştır. Keşiş ve hacılar için konaklama imkanı düzenlenmiştir. Bunlar, en büyük çıkıntının kenarına, aşağıdaki vadinin içindeki nehrin yanına ve de Aziz Sarkis Kilisesi'nin kuzeybatısına inşa edilmiştir. Aziz Sarkis, bin dokuz yüz seksen dokuz depremiyle ağır hasar geçirmiştir. Binanın beton çekirdeği parçalanmıştır ve kilise şimdi büsbütün yıkılmak üzeredir.